Merhaba sevgili büyükler. Trakya Spiritüel'e hoş geldiniz. Ben programın adını niye spiritüel koydum kendim söyleyemiyorum be ya. Efendim Instagram'da sürekli yaptığımız soru cevap olayından sonra Trakya Spiritüel Ender Hoca'ya sor diye bir başlık oluşturduk. Gelen sorular gerçekten enteresan. Artık bunları bir yerden mi araklıyorsunuz, kendiniz mi soruyorsunuz hiç bilmeyeceğim vallahi ama birkaç tanesine baktım. Bu arada uzun zamandır Instagram sayfamıza sponsor bulamıyorduk. Sağ olsun Trendyol sponsor oldu bize. Yakında Trendyol'un ürünlerini paylaşmaya başlayacağız. O yüzden dedim ulan ben ne paylaşacağım be dedim arkadaş. Ben masal anlatan adamım. Burç yorumlayan adamım dedim yani. Ne paylaşabilirim? Dediler ki makyaj videosu yapanlar var dediler. Onlar çok güzel paylaşım yapıyorlar. O zaman dedim ben de makyaj yapayım, hemen gözümü kalemle boyadım. Abi bir sonraki programda göz kalemim bu diye çıkarıp göstereceğim. Şimdi tabii bu kadar sorunun hepsini nasıl cevaplayacağız bilmiyorum. Bütün soruları da okumadım. Okuduklarım da var, onların da bazılarını anlamadım. Hocam gırnata üflemenin günahı var mı veya demiş. Saksafon mu bu? Üfle veya sen ne yapıyorsun yap. Herhangi bir tanesini seçelim. Şimdi ben biraz da doğaçlama cevap vermek istedim. O yüzden çok da önceden soruları okumak istemedim veya. Hani burada okuyayım. Aklıma ilk gelen şeyi söyleyeyim dedim. Ama öncesinde tabii acaba neler geliyor, ne oluyor, ne bitiyor diye bazılarına baktım. Şimdi alkolün faydası var mı hocam diye bir tanesi sorduydu. Bunu zaten Instagram'da da paylaştık. Alkolün sana bana faydası yok. Alkol vergiden dolayı devletimize çok faydalı bir şey. Ne kadar çok alkol tüketirseniz o kadar vergi ödemiş oluyorsunuz. Dolayısıyla sizin vergilerinizle de memurların maaşları ödeniyor falan. Vatana millete hayırlı bir insan olmak istiyorsan alkol tüketebilirsin. Ama sağlık açısından tabii kötü. Maddi açıdan da kötü. Çok kötü göte kaçıyor. Bir bira 70 lira olur mu ya? FM35 nikli bir arkadaşımız demiş ki hocam dünyamız yuvarlak olduğu için mi hep yuvarlaklarla sınanıyoruz demiş. Belki de dünya düzdür. Ne bileyim sen. De bak ben ne zamandır dünya yuvarlaktır düzdürlerle uğraşıyorum. TikTok'a girdim. Geçenlerde bana dediler TikTok hesabı aç, açayım dedim. Açmaz olaydım. Bir tane dünya düzdür videosu izledim. Bir daha hep dünya düzdür videoları izlemeye başladım ya. Hayır bir de bu şimdi dünya düzdür diyen adamı. Alın bir tane. De o bizim uzay istasyonuna çıkan adam yok mu? Astronot. Koy astronotun yanına bunu. Beraber çıksınlar. Oradan göster. Bak bakayım. Bak. De bak bakayım amına kodumu düz mü yuvarlak mı? Yuvarlak mı? At ondan sonra onu aşağı. Artık yani yıl olmuş 2058, siz hala dünya düz mü yuvarlak mı? Hocam ıslak mendille gusül abdesti alır. <laughs> Keşke bunları daha önceden okusaydık. Islak mendil apşarana sürdüğünü hayal ettim. Şimdi hiç hoş olmadı be. Hiç hoş olmadı bu soru. Ya <laughs> ağza 3 kere ıslak mendil nasıl yapacağız? Allah Allah. Bir ara bu alkole çok zam geldiğinde dedim ben kolonyalı mendil mi dedim böyle bir emeğim falan dedim. Kolonyalı mendile de çok zam geldi. Sonra bir ıslak mendil yuttum. Bekledim bekledim hiç kafa yapmıyor yani. Bilmiyorum abdest olurum yani. <laughs> Mendil çamaşır sulu olsa ekstra sebep olur mu diye de böyle bir soru gelmiş. Sevgili kardeşim demek ki sen zaten çok da abdestle pek işin yok. Hocam aşk istemeyen bir erkek sevilebilir mi? Aşk istemeyen bir erkeği sevip ne yapacağım be? Ya da sev ne bileyim ben. Yani adam aşk istemiyor diye sevgiden mahrum bırakma. Sevin sevin. Ondan sonra vay efendim bilmem ne oldu. Vay efendim benim başıma bu geldi. Vay efendim ben aşk acısı çekiyorum diye gelip bana ağlamayın. Amına kodum o kadar efendi adam var. Hiçbiriniz gidip onları sevmeyin. Nerede bir it kopuk var gidiyorsunuz onlara. Hocam bunu seveyim mi? Buna dokunayım mı? Bunu elleyeyim mi? Bunu parmaklayayım mı?
İstemiyor adam. Sen kendi kendine seveceksin ne olacak? Her şey yine Elizabeth'e geri dönecek yani. Çok da şey yapmanın alemi yok. Hocam Tekirdağ rakısı mı yoksa mastika mı diye bir soru gelmiş. Bence Tekirdağ rakısı. Mastika bana çok şekerli geldi. Bir de yani gerçekten de mastikayı iki tane içtikten sonra ooo, mastika mastika. Kaşlarım böyle oynamaya başlıyor mastika içtiğim zaman ben. Biraz bana fazla gelmiş olabilir. Hocam köpeğimin adını Oşt koyarsam çağırdığım <laughs> zaman ne yapar? <laughs> Amına koyayım bu ne ya? Hocam köpeğimin adını Oşt koyarsam çağırdığım zaman ne yapar demiş. Oşt koyarsan köpeğin de sana yavşak adını koyduysa ne bileceksin? Sürekli ava avlıyor. Belki de sana yavşak diyor. Yavşak mamamı versene veya diyor. Anladın mı? Yani bilemeyiz. Sen köpeğine Oşt adını koyarsan o da belki içinden sana fazla saçma sapan bir lakap takmış olabilir. Şey yapmamak <laughs> lazım. Hocam be ya. Ev hanımlarına da maaş bağlansa, sigortaları yapılsa, bir günde izin olsa güzel olmaz mı? Bak de bunu aslında ayarlayabilirsiniz. Maaşı bilmiyorum. Yani maaşı mesela kocanın sana işi düştüğü zaman onu belli bir meblağa bağlayabilirsin. Ama şöyle para olarak olduğu zaman biraz da tabii şey olabilir. Yani mesela kocanla evde eskort fantezisi yapalım mı deyip ondan böyle bir 2000-3000 indirip, anladın mı? Ya da işte benim ya ayakkabıya ihtiyacım var yoksa çok başım ağrıyor benim falan gibilerinden bunu paraya çevirebiliriz. Sigorta konusunda tam emin olamayacağım ama o aldığın paralarla da bir gün yemek yapmazsın, lahmacun söylersin dışarıdan. Bence mantıklı. Bir hayaletle arkadaş olsan ona ne lakabı takardın demiş. Vallahi ben çok düz kafayım. Kendisine hayalet derdim. Hatta kendisine hayal@hotmail diye mail adresi de açardım diye düşünüyorum. Dünyadaki en saçma yasağı koymak zorunda olsam bu ne olurdu? Dünyadaki en saçma yasağı kaldıracak olsam bunu kaldırabilirdim belki. Ama yasak koymaya gelince o enteresan olmuş. Ter kokma yasağı koyabilirdim. Bak de bak ben bu yüzden 3 defa metrodan indim. En son taksi tuttum gittim. Hesapta amına kodum arabayı metro istasyonuna bırakıyoruz. İşe metro ile gideceğiz de mazottan benzinden kar edeceğiz diye. 3 defa bindim zaten 20, 40, 60. Taksi de 130 lira yazdı. Arabanın yaktığını falan eklersen çok başıma bela oldu bu ter kokusu. Ben dayanamıyorum. Kaçıyorum. Çok fena. Yani insanlara da şimdi bok atmak istemiyorum. Adam çalışmış hayvan gibi. Akşam işten eve dönüyor. Ne yapsın adam? Kokacak, ter kokacak ama işte ben mesela kaldırdım, yasaklardım. Ter kokanı idam edelim amına koyayım. Keselim kellesini gitsin. Şarkı sözleriyle konuşacak olsaydın en çok söylemek zorunda kalacağın şarkı hangisi olur demiş. Valla şarkıları ben zaten normal söylemiyorum. Benim bütün şarkılarım saçma sapan. Hep kendi kendime onlara melodi uyduruyorum, laf uyduruyorum. Hiç yani bir şarkıyı böyle baştan aşağı adam akıllı söyledim mi hiç bilmem. Söylediğimi zannetmiyorum. En sevdiğim şarkı Tarkan. O da benim gibi götü karamelli. En güzeli olur. O da benim gibi götü karamelli. Serserim deli dolu. Ev aletleri konuşabilecek olsaydı en çok dırdırı hangisi hangi sebeple yapardı? Bence kesinlikle süpürge. Süpürgeyle bu çamaşır makinesini kurutmaya geçtiği an yok mu? De bak yemin ediyorum nefret ediyorum ondan. Yani tamam evi süpürmek, çamaşırları yıkamak bir ihtiyaç olabilir. Ama bu nedir be ya? Vırr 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 sürekli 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 bence bunlar. Ev aletlerinin ikisi. Çamaşır makinesinin kurutmaya geçtiği anla. De bak burada duruyor süpürge. Süpürgenin her anı. Amına koyayım onu sapına sokayım be ya. Nedir bu oğlaklar? Oğlakların demek istemiş herhalde. Nedir bu oğlakların çektiği hocam? Bir de yükselen başağım resmen Allah belamızı verdi demiş. Vallahi astroloji konusunda çok bir şey söyleyemeyeceğim. Onu Trakya astroloji bölümünde konuşuruz. Bugün spiritüelde Bir şeyler konuşmak istedim. İşte spiritüel bir şeyler sormamışsınız. Yani aldım verdim, manifestledim, enene menene koyayım yenene 777. Hiç de böyle şeyler söyleyecektim ben size ama hiç öyle şeyler sormamışsınız. Hocam kalbin <laughs> dübürde atması hangi durumlarda ortaya çıkar? Saygılar hocam. Dübür dediğimiz yani kalbinin götünde atmasından bahsediyor. Enteresan bir soruymuş gerçekten. Kalbin dübürde atması şöyle. Yüreğim ağzıma geldi diye bir laf var, bilir mi? Hani kalbim ağzımda çarpıyor falan. Yüreğim ağzıma geldi. Mesela bu gibi zamanlarda panik atak. Panik atak geçiriyorsun. Yüreğin ağzında böyle güp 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 böyle kalbin çok çarpar. Ne yapıyoruz bu gibi zamanlarda? Panik atak için ilaç kullanıyoruz. Bunu da ağız yoluyla. Neden? Yüreğim ağzıma geldi dediğim için oral yolla, ağız yoluyla panik atak ilacı kullanıyoruz. Ama sen kalbim dübürde atması diyorsan ona da anal atak diyebiliriz. Anal atakta da antidepresanların fitil şeklinde olanlarından kullanmakta fayda var. Yani oral yolla, oral dediğim kötü bir şey değil yani ağız yoluyla alınan ilaçlar olduğu gibi kalbin götünde atıyorsa ona da o zaman fitil şeklinde bir antidepresan kullanırsan o dübürdeki atış durabilir. Durur demiyorum ama muhtemelen durabilir. Yani anal yoldan bir antidepresan kullan. Sen oral yoldan kullanırsan olmaz. Ne demiş Sokrates? Analdır, oraldır. Bunlar hep sevdiğine moraldır. <laughs> Hocam Trakya'da portal kapıları var mı? Varsa nerelerde, bizler de geçebilir miyiz? Geçersin. Çok güzel portal kapıları var. Ben sana o portal kapılarının yerini özellikle belirtmeme gerek yok. Zaten sen neredeysen orada portal kapısı açabilirsin. Trakya'nın çoğu yerinde portal kapısı açılır. Bizim öyle vardı. Bir Hikmet abimiz vardı. Ne hikmetse bir gün çişini yapmaya gitti. Rakı masasından kalktı. Bir daha geri gelmedi. O portaldan geçti diye düşünüyoruz biz onu. İnşallah buradan yukarılardan bir yerden bizi izleyip gülüyordur. Hikmet abiye de selamlarımızı gönderelim. Bunun şeyle alakası var. Yani karıştırmayacağım. Bak geçenlerde ben de öyle bir karıştırdım. Yani öncesinde hani böyle bir tane bir matiz agalarla azıcık bira yapalım dedik. Ondan sonra iş hadi et geldi göt geldi rakıya döndü. Rakı bitti, üstüne cila bira yapalım dedik. En son o da bitti dediler, bir tanesi çıkardı, benim dedi bagajda 1 kiloluk cin var. Be pezevenk, bagajında cinle ne dolaşıyorsun ki sen? Biz insan evladı mıyız? Biz gördüğümüz her şeyi içmek istiyoruz. O an kolonyalı mendil versen ben onu zaten ekmek banıp yiyeceğim. Cini çıkardı, o 1 kiloluk cini içtikten sonrasını ben çok fazla bilmiyorum. En son işerken 3 kişi kollarımdan tutuyordu abi düşme diye. İşte orada düşseydim o portaldan geçerdim. Muhtemelen öyle bir şey sana bir portal açar. Yager Masker'de tavsiye ediyorum. Yager Masker. Ama hocalara inanmıyorum, onlar sahtekar demiş. Bu bir soru değil. Geçelim. Her şey sanalmış. Bir simülasyonun içindeymişiz. Aslında yokmuşuz. Ne diyorsunuz bu konuda demiş. De bu Morpheus'un aklından çıkıyor bunlar. O var ya hep Morpheus'un aklına gel. Çocuğa mavi hapı kırmızı hapı dayattı ya. Verdi mavi hapı, hani dedi bunu iç. Mavi hap kuş kaldıran zaten. Kırmızı hapı içti falan filan, öyle portaldan geçti bilmem ne. Meğersem hepsi simülasyonmuş. Makineler bizi yönetiyormuş falan. Ben böyle şeylere inanmıyorum. Zaten o kadar zeki bir insan değilim yani. Alkol olarak ne içelim demişler. Alkol olarak ne içelim soru. Nedense bana hep böyle sorular alkol üzerinden geliyor. Ve alkolik miyim ben? Benim alkolle ne işim olur? Adam gibi soru sordum.
Şimdi kategori olarak söyleyecek olursak biralardan Efes Malt, rakılardan Beylerbeyi göbek rakısı, viskilerden öyle ben çok can canlı viski bilmem ne falan filan sevmiyorum. Benim için Red Label iyidir. Jägermeister biranın yanında öyle arada şat atılabilir. Tekila ben az etmiyorum ama tercihe bağlı, isteyen içebilir. Siz karar verin. Mesela ben ne içecek olsam bunların dışına pek çıkamazsın. Hocam terbiyeli etle terbiyesiz et arasında ne fark vardır? Terbiyeli et biliyorsun. Yani şimdi burada terbiyesizce konuşturma beni. Terbiyeli et işte onu zeytinyağıya yatırıyorsun. Ne bileyim bir üstüne bir bilmem ne çırpıyorsun. Kekik basıyorsun. Bekletiyorsun. Bilmem ne yapıyorsun. İşte bu terbiyeli et. Şimdi bunu yani başka yere çekeceğimi düşünerek sordun muhtemelen. Fakat çekmedim. Terbiyesiz ette şöyle bir şey var. Ona zeytinyağı dökmeye başladığın anda o zeytinyağı şişesini senin götüne sokarım amına kodumun çocuğu diye sövmeye başlıyor. İşte bu terbiyesiz et. Gene senin istediğin yere bağladık yani, hadi bakalım. Hocam üzerimde büyü olduğunu nasıl anlarım? Üzerinde büyü olduğunu anlayamazsın. Önce birazcık büyü. Ondan sonra gel bunları konuşalım. Ama sen gene de böyle bir nazardı, büyüydü, bir şey vardır benim aklımda, hani benim üstüme bir şeyler yapmışlardır, okumuşlardır, üflemişlerdir diye düşünüyorsan şey yap, internetten nazar duasıyla yanına birkaç tane dua indir. Onları flash belleğe at. Flash belleği de kolye yapıp boynuna as, ondan gez. Bu da benim yazdığım dijital muska. Hocam bende erken rezervasyon sorunu. <laughs> Hocam bende erken rezervasyon sorunu var. Ne zaman <laughs> rezervasyon <laughs> yapmak istesem bütün oteller, ne bunun devamı yok mu? Bütün oteller doluyor demiş. Şimdi değerli kardeşim, ben de 7 kere evlenmiş boşanmış bir insan olarak şunu söylemek isterim. Bende de erken boşanma sorunu var. Erken boşanıyorum. Bazı bir ayda boşanıyorum, bazı 3 ayda boşanıyorum. Yani bu erken <laughs> rezervasyon sorununu sen biraz kafanda çözeceksin. Mesela rezervasyon yapacağın zaman böyle halı sahada maç ettiğini falan düşüneceksin. Ondan sonra bu konuyu bir yere bağlayamayacağım galiba. Sevgili hocam, üfürükçülere üfüttürmek günah mıdır demiş. Yavrucuğum sen üfüttürmek istiyorsan bunun günah vebali zaten üfürükçüye de üfüttürsen, onu cigolaya da üfüttürsen bu senin yapacağın şey belli yani. Sen zaten bunun günahını geçmişsin. Tabii gözüne kestirdiğin bir hocam var. Bunu da okutmaya götürün. Düşünsene kızı okutmaya gel. Bizim kızı herhalde cin girdi içine, bunu götürem hocaya okusun diyorsun. Hocaya gidiyor, hocaya takıyor. Acaba diyorum onu üfüttürsem kendimi falan filan diye. Belki senin içine bir şey kaçtı da yalan. Sen sırf üfüttürmeye gidiyorsun oraya kendine. Sonra hocaların adı çıkıyor. Yapmayın böyle. Kadınlar kadın hocayı üfüttürsün, erkekler erkek hocaya. Bizimki daha sakat. Hocam diş fırçalamak orucu bozar mı demiş. Ben tabii yani Ramazan pidesi gibi davranmayın bana. Benim ne alakam var yani diş fırçalamayla sakız çiğnemenin orucu bozmasıyla. Diş fırçasını yemiyorsan orucu bozmaz. Her zaman söylüyorum bak, ev aletlerini normal herkesin kullandığı gibi yani insan gibi kullanalım. Hani ev aletlerini başka bir amaçla kullanmayalım. Diş fırçasını diş fırçası olarak kullanalım, anladın mı? Yani Adana kebap gibi ne yapacaksın? Diş fırçalarken nasıl orucunu bozmayı başaracaksın? Fırçayı mı yiyeceksin? O kadar nefsine hakim değilsen tutma. Yıllardır söylüyor sakız çiğnemek orucu bozar mı? Çiğneme. Ne oldu? Öldün mü sakızsızlıktan be?
Allah Allah. Sanki çok elzem bir şeymiş gibi. Sakız çiğnemek orucu bozar mı? Geçenlerde de biri bana diyor. Cuma'ya gittik. Cuma çıkışı bana diyor ki her cuma diyor para istiyorlar diyor. Bilet mi kesiyorlar pezevenk? Vermek isteyen versin diyorlar be. Vermek istemiyorsan verme. Ben diyor cumaya gitmeyeceğim diyor. Her cuma diyor para istiyorlar diyor. Sanki biletli gidiyor anasını satayım. Ulan çıkarken gönlünden ne koparsa ver diyorlar. Vermek istemiyorsan bir daha cumaya gelme demiyorlar ki. Hani birinci sınıf balkon 50 TL. Hutbe önü 75. İmam arkası 150. Böyle bir şey yok ki. Vermeyeceksen verme, ne millete caz yapıyor. Hocam Başak Burcu'nu över misin demiş. Başak Burcu ile ilgili geçenlerde bir soru sormuşlardı. O soruyu da geçen şimdi baktım da gördüm. Ben Başak Burcu'yum. Sevgilim Başak Burcu. Başak Başak olur mu? Bir de benim yükselenim terazi demiş. Başak Başak olur. Oturup bayağı Başak muhabbeti yaparsınız. Terazi de iyidir. Tartı, denge. Boş kalırsanız başaklarınızı tartarsınız. İçeriklerin çok güzel hocam. Yazarken yaparken eğleniyor musun? Vallahi ben içerikleri yazmıyorum. Açık söyleyeyim size. Masalları okuyorum. Bakıyorum saçma. Ondan sonra ne gördüysem bütün saçmalıkları gelip burada anlatıyorum yani. Hani içeriklerle ilgili herhangi bir şey yok kafamda. Hani şunu oturayım yazayım, masalı yazayım, masal arkasını yazayım, bunu söyleyeyim, öyle bir şey yok. Kırmızı başlıklı kız diyorum, başlıyorum anlatmaya. Aynı şu an olduğu gibi. Tabi soruları da önceden okumadım. Alkol olarak ne içelim demişler. Rakı için. Beylerbeyi göbek rakısı en güzeli odur. Tabi de bu alkolle ilgili ne kadar çok soru gelmiş veya hepsini okumayayım diyorum ama hep böyle hangisine baksam alkolle ilgili. Hocam alkol dostumuz mudur diyor. Ne bileyim ben. Alkolik miyim amına koyayım ben ya? Niye bana habire bunları sorup duruyorsunuz be ya? De bak soralım. Ah. Alkol. Sen bizim dostumuz musun? Yavşak piç. Ne dostun olacağım senin be ya? Amına kodum aldım bir saattir sidik gibi yaptın beni, çeksene yavşak. Hadi çek bakalım, keyfimize bakalım. Dedim bır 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 konuşuyorsun, yok hocaya sorun bilmem ne, senin her tarafın hocan olsan olacak be. Benden sana dost olmaz. Hadi siktir, hadi çek bir fırt. Çek. İşimiz gücümüz var, gideceğiz amına kodum be ya. Bence dostumuz değilmiş. Evet sevgili büyükler, Trakya Spiritüel'in sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bundan sonra soruları tek parça olarak hepsini YouTube kanalında, diğerlerini de böyle sırasıyla soru cevap soru cevap olarak Instagram sayfamda paylaşmayı ümit ediyorum. Yalnız YouTube'da izleyenlere de şöyle bir şey söyleyeceğim. Yani Instagram 32.000 oldu, YouTube hala 2300'ü görmedi yani. Ayıptır be ya. İzliyorsun azıcık beğen, paylaş, abone ol be ya. Ya gülüyoruz, eğleniyoruz, ne yapıyoruz? Başka bir şey mi yapıyoruz? Her şey var, masal var, mani var, astroloji var. Hiç de anlamam astrolojiden de. De bak soru cevap yapmaya başladık. Herbokoloji de oldu artık. Ender Hoca ile Trakya Spiritüel Herbokolojinin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki soru cevapta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım, selametle.